Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ülkemizde de tüm dünya gibi gündem koronavirüs ve dünyada an itibariyle ölü sayısı 100 bini aşmış durumda. Psikolojik sınır olan 100 bini aşmış durumda ve vaka sayısı 1.639.763. Koronavirüsün ilk çıktığı günlerde veri toplamak biraz sıkıntılı olsa da zamanla tüm dünyaya yayılması ve pandemik ilan edilmesiyle veriler Dünya Sağlık Örgütü'ne tüm ülkeler tarafından gönderilmeye başlandı. Ve Dünya Sağlık Örgütü bu verileri işleyerek internet siteleri aracılığıyla halka açık hale getirdi. Birçok internet sitesinden benzer verilere ulaşabileceğiniz gibi Worldometers internet sitesinden de oldukça sağlıklı bilgilere ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün ülkeler hem günlük hem de total vaka sayılarını, aktif vaka sayılarını, kritik vaka sayılarını ve milyon popülasyondaki vaka ve ölüm sayılarını paylaşıyorlar. Ancak bazı ülkelerin test sayılarını paylaşmadığını görüyoruz. Bunların başında Çin geliyor. Çin nedenini bilmiyorum ama test sayısını paylaşmıyor. Diğer ülkelere baktığımızda örneğin Küveyt'in test sayısını paylaşmadığını görüyoruz. Kamerun'un test sayısını paylaşmadığını görüyoruz. Diamond Princess bir ülke değil, Japonya Yokohama kıyısında demirlemiş bir gemi ve bu gemideki test sayısı da paylaşılmadı. Test sayısını paylaşmayan ülkeleri böyle göstermek yerine sizin için hazırladığım, Google Maps'te hazırladığım bir harita var. Test sayısını paylaşmayan ülkeleri tek tek buradan işaretledim. Gördüğünüz gibi test sayısını paylaşmayan ülkeler ağırlıkta Afrika ülkeleri. Bunun yanı sıra birkaç Arap ülkesi test sayısını paylaşmıyor. Moğolistan ve Çin paylaşmıyor. Papua Yeni Gine paylaşmıyor. Burada gördüğünüz Japonya değil, az önce bahsettiğim gemi. Onun yanı sıra Atlantik Okyanusu'ndaki birkaç küçük adanın da vaka sayısı, test sayısını paylaşmadığını görüyoruz. Tabii bunlar ortalamayı çok değiştirecek bir rakam değil ancak Afrika ülkelerinin test sayılarını paylaşmaması yoruma açık. Bu iki şekilde yorumlanabilir diye düşünüyorum. Öncelikle Afrika ülkelerinin ekonomik durumlarından dolayı ellerinde yeteri kadar test kiti olmayıp halkı paniğe sevk etmemek için test sayılarını paylaşmamış olabilirler. Ya da arkasında başka siyasi ya da ekonomik nedenler olabilir. Ancak gördüğünüz gibi Afrika ülkelerinin birçoğunda test sayısı paylaşılmıyor ve Afrika ülkeleri yavaş yavaş yükselişe devam ediyor. Dilerseniz videomun altına yorumlardan isterseniz bu haritanın linkini sizlerle paylaşabilirim. Şimdi Excel'de yaptığım analize gelmek istiyorum.
Gördüğünüz gibi buradaki sayfayı komple az önce bahsettiğim internet sitesinden M sütununa kadar internet sitesinden veri çekerek yaptım. Ancak sağ taraftaki N, O, P, Q, R sütunlarındaki rakamlarda ben formüle ederek analiz etmeye çalıştım. Ülke nüfuslarını yaklaşık olarak doğrudur. Ülke nüfusları hakkında rakamları görüp bu ülkelerin nüfusunun bu kadar olmadığını iddia eden takipçilerim olacaktır. Örneğin Türkiye'nin nüfusu burada 84 milyon 326 bin 518 görünüyor ancak Wikipedia'dan ya da herhangi bir yerden bakarsanız 83 milyon civarında ya da 81 milyon civarında gösteren siteler de var. Tabii bu rakamlar Dünya Sağlık Örgütü'nde ve diğer kuruluşlara bildirilen resmi rakamlar. Ben formülize ederek 1 milyondaki vaka, 1 milyondaki ölümden formülize ederek oluşturduğum rakamlar ki yaklaşık ülke nüfuslarını vermekte. Ülkemiz gördüğünüz gibi vaka sayısına göre sıralayacak olursak gördüğünüz gibi 9. sırada. Bir süre daha sıralamanın değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü 8. sıradaki İngiltere bizden daha fazla vakaya sahip, 65 bin gibi ve henüz radikal bir çözüm oluşturamadılar. 9. sırada bir süre kalacağımızı düşünüyorum. Ben sıralamadaki rakam ya da vefat sayısına nispeten oluşturduğum yüzdeleri konuşmak istiyorum. Ülke nüfusu ve vaka olarak sıralayacak olursak büyükten küçüğe gördüğünüz gibi ülke nüfusuna oranla vaka sayısında sıraladığımızda Türkiye binde 5'lik bir oranla 16. sıraya düşmekte ki bu Türkiye'deki vaka sayısının az olduğunu gösteriyor. Yine vefat vaka oranına baktığımızda, yani yakalanan vakalara oranla vefata baktığımızda Türkiye'nin %2.15 ile 17. sırada olduğunu görebilirsiniz. Dünya ortalaması %6.11 iken ilk 10 ülkeye baktığımızda da vefat ortalaması 9.38. Bu oranla Türkiye iyi bir yerde. Umarım bu rakam giderek artmaz. Tabii ki bu rakamın artmaması evde kal uyarılarına uymamız, karantina uyarılarına uymamız, sosyal mesafeye uymamız ve eğer çok ihtiyaç varsa maskesiz dışarıya çıkmamamız ve sosyal mesafeyi gözetmemizle daha da aşağı düşecektir diye umuyorum.
Mevcut vakalar içerisinde iyileşen hastalara baktığımızda aslında burada biraz daha yukarıda olmamız istenir. Yani ülke nüfusu vaka ve ölüm oranı vakanın ne kadar aşağıda olması iyiyse iyileşme vakada da o kadar çok yukarıda olmamız beklenir. Gördüğünüz gibi Çin iyileşme vakaya baktığımızda %94.56 ile yukarılara tırmanmış bu durumda ve Güney Kore, yani bu işi çözen iki ülke, iyileşme oranları giderek artıyor. İran, ilk 10 içerisinde yer alan İran %52 vakayla yine 3. sırada, %52 iyileşme vaka oranıyla 3. sırada. Şu anda Türkiye'nin verileri geldi. Bugün 4747 yeni vaka ve 98 ölüm var. İsterseniz hemen ekleyelim. Sağlık Bakanı şu anda açıklama yapıyor. Bugünkü iyileşenler henüz ekrana düşmedi ancak gördüğünüz gibi vaka sayımız binde 5'ten binde 6'ya çıktı. Vefat sayımız 2.15 iken bugünkü vefat sayımız vaka sayısına oranla az olduğu için 1.93'e düştü. Söylediğim gibi iyileşen vaka oranımız aşağıda ancak ben bu rakamın, bu sıralamanın yukarıya doğru tırmanacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de vakalar hem koronavirüs vakaları hem koronavirüs geç başladı ve şu an hali hazırda karantinada bulunan insanların karantinadan çıkışlarıyla bunun hızla yukarılara tırmanacağını ve sıkıntılı günlerin biteceğini düşünüyorum. Önemli olan, çok önemli olan bir konu kritik vaka oranı. Bu da hastanedeki bakımları, yoğun bakımdaki, entübodaki hastaları gösteriyor. Gördüğünüz gibi kritik vakaya baktığımızda da 8. sıradayız. Bunun da aşağılara inmesini ümit ediyorum. Ancak videonun başında da bahsettiğim gibi kritik vakanın aşağı inmesi, iyileşen vakanın yukarı çıkması hastanedeki bakımla, hastanedeki tedavi yöntemlerimizle ilgiliyken ülke nüfusu vaka oranı ve ölüm vaka oranları da sokağa çıkma, evde kal uyarılarına ne kadar riayet ettiğimizle ve sosyal mesafeyi ne kadar gözettiğimizle ilgili. Analizimle ilgili beğendiyseniz lütfen like butonuna basın ve takip edin. Yorumlarınızı ekleyin. Bundan sonraki günlerde de değerler değiştikçe analizimi değiştirerek, günlük artış eksilişleri göstererek ya da grafikleri ekleyerek devam edeceğim. İyi akşamlar diliyorum.